Selamun Aleyküm. Bugün sizlerle bir Allah dostunun hayatını paylaşacağım. Sohbetimiz bu şekilde olacak inşallah. Rabbim Teala Ramazan-ı Şerifimizi hayırlı eylesin, mübarek eylesin inşallah diyoruz. Mahmud Hüdayi Fadiyullah bin Mahmud'un oğludur. Çocukluğu Sivrihisar'da geçti. Bursa'da ilk tahsilini başladı. İlmini ilerletmek için İstanbul'a gitti. Küçük Ayasofya Medresesi'nde tahsiline devam etti. Çok zeki olup bir defa okuduğunu zihninde tutar, tekrar kitaba bakmak lüzum hissetmezdi. Hocalarımızdan Nazırzade Ramazan Efendi ona hususi bir ihtimam gösterirdi. Mahmud Hüdayi genç yaşta tefsir, hadis, fıkıh ve zamanın fen ilimlerinden büyük bir alim oldu. Hocası Nazırzade onun yanına yardımcı olarak aldı. Mahmud Hüdayi bir tarafları hocası Ramazan Efendi'ye yardım ederken diğer yandan da hilafeti yolunun şeyh, şeyhlerinden Müslihuddin Efendi'nin sohbetlerine katılarak tasavvuf yolunda ilerlemeye çalıştı. Bu arada hocası Nazırzade Edirne'de bulunan Sultan Selim Medresesi'ne tayini çıktı. Mahmud Hüdayi yirmi sekiz yaşında iken hocası ile Edirne'ye gitti. Ramazan Efendi kısa bir süre Edirne'de müderrislik yaptıktan sonra Şam ve Mısır'a kadı tayin edildi. Talebesi Mahmud Hüdayi oraya götürüldü. Mahmud Hüdayi Mısır'da hilafeti şeyhlerinden Kerimiddin'den ders alarak tasavvuf yolunda yetişmeye çalıştı. Evet, Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin e, Bursa kadılığından şu an bahsedeceğiz. Mahmud Hüdayi otuz üç yaşında iken hocası Nazırzade ile Bursa'ya geldi. üç sene Ferhadiye Medresesi'nde müderrislik yaptı. üç sene sonra hocasının vefatı ile Bursa kadılığına getirildi. Bursa kadısı olarak vazifeye başlayan Mahmud Hüdayi, kadılığı esnasında bir gece rüyasında cehennemi ve cehennemin ateşiyle tanıdığı bazı kimselerin yandığını gördü. Bu korkunç rüyanın verdiği dehşet ve üzüntü içerisindeki günlerde bir hanım bir dava için getirildi. Bu davadan sonra Bursa kadılığını bıraktı ki hadise şöyleydi. Bu hanım fakir kocası, eğer bu senede hacca gidemezsem seni üç talakla boşadım demişti. Ve o günlerde Bursa'da halkın manevi terbiyesi ile meşgul olan Evliyaullah'tan Muhammed Uf- Üftade'nin himmeti ile iki günde hacca gidip geldiğini iddia etmekteydi. Kadı hayret ederek mahkemeyi hacıların dönüşüne bıraktı. Aradan günler geçti, Bursalı hacılar geldi. Mahkeme günü şahit olarak fakirin hac vazifesini yaptığını, hatta verdiği emanetleri getirdiklerini bildirdiler. Kadı şahitlerin verdiği bu ifade ile davacı hanımın nikahını feshetmek isteğini reddetti. Üftadeye talebe olmak arzusuyla yanına gidince şu cevabı aldı.
Yazıklar olsun Kadı Efendi. Ey Kadı Efendi, herhalde yanlış yere geldiniz. Burası yokluk kapısıdır ve biz bu kapının kuluyuz. Halbuki sen varlık sahibisin. Bu halde ikimizin bir araya gelmesi mümkün mü? Senin ilmin, malın, mülkün, şanın ve mamur bir dünyan var. Bizim gibi kulların Allahu Teala'dan başka kimsesi yoktur. Atın bile gelmek istemeyip ayakları kayalıklara saplanmadı mı? Buyurdu. Bu sözler ve yaptığı hata Aziz Mahmud Hüdayi'ye çok tesir etti. Gözlerinden iki sıra yaş döküldüğü halde, efendim her şeyimi mübarek kapınızın eşiğinde bıraktım, terk eyledim. Dileğim talebeniz olabilmek ve hizmetinizi görmekte şereflendirmektir. Her ne emrederseniz yapmaya hazırım, dedi. Bu samimi ifade üzerine Üftade tane tane buyurdu ki, ey Bursa kadısı, kadılığı bırakacak ve sırmalı kaftanında Bursa sokaklarında ciğer satacaksın. Her günde dergaha üç ciğer getireceksin. Her şeyi bırakacağına, her emri yerine getireceğine söz veren Mahmud Hüdayi derhal kadılığı bırakıp ciğer satmaya başladı. Sırtında asmalı kaftanı olduğu halde ciğerleri Bursa sokaklarında ciğerci, ciğerci diye diye bağırarak satıyordu. Hüdayi her sabah erken kalkarak hocasının abdest suyunu ısıtıp hazır ederdi. O sabah ise uykuya dalmış ve ancak son vakitte uyanabilmişti. Derhal ibriği aldı fakat ısıtmaya vakit yoktu. Çünkü hocasının ayak seslerini işitiyordu. İbriği göğsüne bastırmış bir halde kala kaldı. Üftade eğilerek "Haydi evladım suyu dök" dedi. Hüdayi ise ibriği göğsüne bastırmış halde duruyor ve buz gibi olan suyu hocasının eline dökmeye kıyamıyordu. Üftade tekrar "Haydi evladım ne duruyorsun? Geç kalacağız" deyince çekine çekine korkarak suyu dökmeye başladı. Ancak hocasının sözü onu bir kat daha şaşırttı. Evladım Mahmut, bu su ne kadar ısınmış böyle. Bu normal ateş ile ısıtmayıp gönül ateşi ile ısınmış. Bu hal artık senin hizmetinin tamam olduğunu gösteriyor. Böylece Mahmut Üftade Hüdayi'ye icazet diplomasını verdi ve onu çocukluğunu geçirdiği Sivrihisar'a İslamiyet'i yaymak ve emir yasaklarını bildirmek üzere gönderdi. Aziz Mahmud Hüdayi ailesiyle birlikte Sivrihisar'a giderek hizmete başladı. Ancak burada sadece altı ay kal- kalabildi.
Hocasının ayrılığına dayanamayarak tekrar Bursa'ya geri geldi. Bursa'ya geldiği günlerde doksan yaşında ziyade olan hocasının hizmetini görmeye başladı. Bu hizmetlerden çok memnun olan Muhammed Üftade, "Oğlum, padişahlar ardınca yürüsün" diye dua etti. O sene Üftade öldü, Hakk'ın rahmetine kavuştu. Aziz Mahmud Hüdayi manevi bir işaretle Trakya'ya gitti. Bir, bir müddet sonra Şeyhülislam Hoca Saadettin Efendi vasıtasıyla İstanbul'a geldi. Küçük Ayasofya Camii tekkesinde hocalık yapmaya başladı. Bu arada Fatih Camii'nde talebelere tefsir, hadis ve fıkıh dersleri verdi. Burada kaldığı müddet içinde ilim ve devlet adamlarına kadar uzanan geniş bir muhit edindi. Bu arada Üsküdar'da kendi dergahının bulunduğu yeri satın aldı. Buraya dergahını inşa eyledi. Dergahına yüzlerce talebenin yetişmesi için çok uğraştı. Kısa zamanda namı her tarafta duyuldu. Akın akın talebelere dergahına koştular. Hasta kalplerine şifa olan sohbetlerine kavuştular elhamdülillah. Onun feyz ve bereketleri ile marifetullah'a kavuştular. Dergah en fakirinden en zenginine ve en üst kademelerindeki mevlet, e, devlet ricailine her tabakadan insanlar ile dolup taşıyordu. Devrin padişahları da ona hürmetle kusur etmiyorlardı. Üçüncü Mahmut Han, üçüncü Mehmet Han, birinci Ahmet Han, ikinci Osman Han ve beşinci Murat Han'a nasihatlarda bulundu. dördüncü Murat Han'a saltanat kılıcını kuşattı. bin dokuz yüz doksan beş yılında İranlılarla yapılan Tebriz seferine Ferhat Paşa ile beraber katıldı. Zaman zaman padişahların davetlisi olarak saraya gidip onlara sohbetlerde bulundu. Aziz Mahmud Hüdayi'nin çeşitli camilerde vaaz vermesi için sevenleri devamlı taleplerde bulundular. O, Üsküdar iskelesindeki Mihrimah Sultan Camii ile Sultanahmet Camii'nde belli günlerde vaaz vererek insanlara feyiz ve marifet sundu. Aziz Mahmud Hüdayi talebesini olmakla şereflenmek için herkes birbiriyle yarışıyordu. Bunların başında Sadrazam Halil Paşa, Dilaver Paşa, Şeyhülislam Hoca Saadettin Efendi, Şeyhülislam Hoca Efendi Esat Efendi, Okçuzade Mehmet Efendi, İbrahim Efendi, Navizade Atayi Efendi geliyordu. O zaman da Hüdayi Dergahı İstanbul'un en mühim bir kültür merkezi haline geldi. Pek çok alim yetişti. Aziz Mahmud Hüdayi bin dokuz yüz altmış sekiz yılında senesinde öldü. Vefatından önce talebeleriyle ve tanıdıklarıyla helalleşti. Vasiyetini yaptı. Son nefesinde kelime-i şehadet getirerek buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu ruhunu teslim etti. Türbesi Üsküdar'daki dergahındadır. Aşıkları onu ziyaret etmekte, feyz ve bereketlerinden istifade etmektedirler. Aziz Mahmud Hüdayi Vakfı bugün dergahta hizmet vermektedir. Evet, e, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin yazdığı şiirle ve bizlere seslenişiyle inşallah Sizlere seslenelim. Alan sensin, veren sen, kılan sen. Ne verdinse odur, dahi nemiz var. Hakikat üzere anlayıp bilen sen. Ne verdinse odur, dahi nemiz var. Tutan el, ü ayak senden geliptir. Gören göz ve kulak senden geliptir. Efendi dil dudak senden geliptir. Ne verdinse odur, dahi nemiz var. Hüdayı biz bu zatı kende bulduk. Ya erfa'u sıfatı kende bulduk. Fenayı ya sebatı kende bulduk. Ne verdinse odur, dahi nemiz var. Evet, Hüdayi Hazretlerinin sevenlerine duası. Ya Rabbi, kıyamete kadar bizim yolumuzda bulunanlar, bizi sevenler ve ömründe bir kere türbemize gelip ruhumuza Fatiha okuyanlar bizimdir. Bize mensup olanlar denizde boğulmasınlar. Ahir ömürlerinde fakirlik görmesinler. İmanlarını kurtarmadıkça ölmesinler. Öleceklerini bilsinler ve haber versinler. Ve de ölümleri denizde boğularak olmasın. Sohbetimiz burada son buluyor. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ve selamun alel mursalin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha men salavat.